Semih sana yetişti mi bu hacı?
İyi başlayın, iyi başlayın hadi.
Annesine mi yetişti? Seneye sen ne olsun?
Aferin oğlum, aferin, aferin. Sağlam bastı, hadi oğlum, hadi. Aferin Yusuf. Biraz daha gidebilirdin Yusuf. Aferin oğlum, hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Var mı oralarda köşelerde ya?
Geldim. Gel. Sen bir.
Ne demedin, demedin.
Ya hep diyeceğiz mi ya? Bir kere de kendin getirdin.
Ben bugün geldim ya. Siz ne yapalım?
Bak Çağlayan
Git Yusuf. Git Yusuf. Aldır.
Biz de
Aferin size. Haktan var. Haktan var.
Aferin Kafa. Bırakma.
Gel oğlum. Aferin Yasin. Aferin.
Geliyor hacı.
Aldır. Hocam. Yasin çabuk Yusuf. Bir de evet. Aferin size. Olsun olsun hadi olsun hadi.
Hadi beyler hadi.
İleride fazla geri gelme.
Aferin Yusuf, aferin Yusuf. Yaklaş evet.
Kaleci konuşsaydı.
Hamza takip.
Konuşmuyorlar.
Aferin. Gol. Bravo beyler, bravo, hadi hadi. Ver tostu.
O gol bir çay yapar.
Yapmaz be.
Yapar yapar.
Sollu olsaydı olurdu.
Hayır hayır, o gol bir çay yapar.
Yapar. Bak o sollu olsaydı olurdu.
Abi ay sağ olsun yok, o gol bir çay yapar.
Ya hocam hiç bakın ya.
Elini aletini unutmuş. Alo.
Hadi Murat.
Hadi Ali bırakın onu çay.
Abi.
Kimin? Golü, golün kaydını aldın mı? Nasıl ya? Millet çay diyor, bilmem ne diyor, şey diyor sen.
Evet dur Apo.
Bas beni bas.
Aferin Hakan sana. At önüne.
Kaybı?
Git şimdi arkadan git.